Kullandığımız dil devletin diline, sarayın değil, devletin diline uygun bir dildir.
Asıl hedef alınması gereken evlatlarımızı, kahramanlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi kaçıran ve daha sonra da kahpece kafalarına sıkan terör örgütüdür.
Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici, yeni anayasa gündemiyle ilgili İYİ Parti lideri Akşener'den sonra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldi.
Biz bir terör örgütünün reklamını yapmak zorunda değiliz.
Terörü ve terörü destekleyen gruplar neredeyse bunlarla mücadele edilmesi gerekiyor ve bunlarla arasına da herkesin çok ciddi, net mesafe koyması gerekiyor.
Bir saat süren görüşmenin ardından iki genel başkan kameralar karşısına geçti. İki liderin gündeminde Gara operasyonu ve sonrasında yaşanan tartışmalar vardı.
Bir başarısızlık var.
Bu üzüntülü hadisede bile gördük ki mecliste PKK'nın siyasi uzantısı olan HDP bunu açıkça kınamaktan geri durdu.
Kılıçdaroğlu ise operasyonun ardından yaptığı açıklamadaki gibi PKK dememe ısrarını devam ettirdi.
Yapılması gereken, söylenmesi gereken her şey söylenmiştir. Kullandığımız dil devletin diline, sarayın değil, devletin diline uygun bir dildir. Biz bir terör örgütünün reklamını yapmak zorunda değiliz.
Destici, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın mecliste yaptığı açıklamalara değindi. Destici, iki bakanın PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin olduğu bir yerde ayrıntılı bilgi vermesinin beklenmemesi gerektiğini söyledi.
Terörle mücadele ediyorsunuz. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi iki bakanımız, bilgilendirdiler. Şimdi Allah aşkına soruyorum. İki bakanımız PKK'nın uzantısı HDP'nin olduğu bir mecliste ne kadar bilgilendirebilecekler? Ha Kandil'deki Karayılan, ha meclis sıralarında oturan Karaçıyan, ha Duran Kalkan, ha Pervin Buldan.